Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biz Aksaray'dan geldik. Çok şükür Hümeyram da iyi. Ondan sonra Nevamız da iyi.
Selamünaleyküm hanımlarım. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Evet arkadaşlar. Ben de bugün Enesgil'den gelirken şimdi lokantaya girsek arkadaşlar dünyanın parası. Gerçekten bir döner olmuş 100 milyon lira. Tek bir döner.
Evet.
Onun için ben de bugün 200 liralık kanat aldım. Bunları da doya doya yeriz. Mangalda dışarı hazırladım. Ben mangal yapmayacağım arkadaşlar. Tavada kızartacağım bunu. O yüzden bunu baharatlayacağım. Hani balık sürer gibi arkadaşlar. Yağını içine süreceğim. Ben o şekilde seviyorum. Mangalı pek içmiyorum da bu şekil acayip hoşuma gidiyor benim. Şu şekil yapacağız. Böyle. Elimizi de şöyle bir siliyorum şöyle. Zaten ben üstümüze silip duruyor. Kamerada hiç silmiyor. Baba sen şunu silme baba diye. Evet arkadaşlar, bu kekik. Kekiğini atıyoruz. Fazla atmıyor kekiği. Azıcık şöyle serpeletiriyor. Azıcık kokusu oldu mu yeter arkadaşlar. Çünkü kekik çok dehşet kokuyor. Bu da bir ayrı şey baharat. Bunu da seviyorum ben. Baksana acayip kokusu var bunda. Bu şeyler bazen tüylü olabiliyor. Onları da temizledim. Gözümden kaçanları da yakalıyorum arkadaşlar. Ben sevmiyorum tüylüsünü. Evet arkadaşlar, Nevamız çok şükür iyi. Ondan sonra Hümeyra'mı da kaldırdık, azıcık yürüttük. Yürüdüm dediler. Su falan vermiyorlardı. Arkadaşlar benim yanımda yoktum. Hümeyra'da yani ameliyat olduğu yerin kanaması yatağa geldikten sonra kanamış. Yatırmaya odaya aldıktan sonra kanama başlamış. Ondan sonra kim edilmiş tekrar ameliyata girecek falan deyip orada bayağı bir şey olmuş yani böyle ne onun adı?
Kargaşa işte.
Kargaşa olmuş. Yani korkmuşlar yani oradakiler de korkmuş. Bir şey ne oluyor gibisinden. Kurban olduğum Allah. Neyse güzel evlat ama Allah'tan hiçbir şey olmadan sağ salim çıktı işin içinden.
Aynen.
Nevamızda hayır, Nevamızda şöyle kendine gelince gösterir arkadaşlar da gerçekten yani görülecek bir çocuk.
İnşallah.
Acayip bir çocuk böyle görseniz maşallah.
Hı. Tombiş tombiş.
Allah'ım tombiş, bir de aynı annesi gibi beyaz.
Aynıymış.
Evet. O yüzden gayrı şöyle kırkına çıkınca inşallah sizin de merakınızı gidermek için çekimini yaparız. Evet. Şöyle onu buraya koyuyoruz. Şimdi ben buna zeytinyağı dökeceğim arkadaşlar. Bir zeytinyağıyla karıştıracağım. Öyle arkadaşlar. Valla iki sefer gittim bir Aksaray'a. İki kez gittik geldik. Kamber oradaydı zaten. Kamber orada yattı.
İyi.
Ondan sonra bunları da aldım geldim. Kamber'i, Enes'i. Bunları da yerli yerine koyalım. Bir aldıklarımızı aldığımız yere. Sevil yoksa mahveder bizi. Şurada da zeytinyağı vardı arkadaşlar.
Şöyle koydunuz.
Zeytinyağıyla karıştırayım ki. Var mı?
Var var.
Donmuş herhalde ne zeytinyağı da.
Donmuş.
Olsun. Zeytinyağını ben seviyorum arkadaşlar. Gerçekten iyi oluyor kokusu.
İyi kokuyor.
İçeride Enes şey çalıyor arkadaşlar. Müzik çalıyor.
Saz çalıyor.
Saz çalıyor. Bugün Enes'i zor durdum arkadaşlar. Acayip ağladı bugün. O ağladı, ben ağladım tabii ki. Bugün ikimize bir şey geldi. Kal geldi. Böyle bilmem de. Bugün iyice ağladık.
Evet.
Şöyle gösterebilirsiniz.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Baharatı da yedirdik mi? Tamam. Şimdi bir de şöyle getiren balık bize bunun içine dizelim arkadaşlar. Şöyle dizeceğiz. Zaten kimse yok. Kamber ben. Enes balık.
Evet. Yine gelmezdin de ben. İş var.
Niye geldin? He?
İş var diyor.
Ha, çalışacağız değil mi sen yarın?
İşte.
Enişten aradı mı? Hı?
Arayacağım.
Yok aradı mı diyeyim sana?
Herhalde dün konuştum ya.
Dün mü? Hı.
Bir gün arayla yapıyor ya.
Neyle?
Bir gün arayla. Mesela böyle psikiyeden iştirirsen yarın duruyorsun bir güne.
Enes baba ne ordun? Kendine geldin mi? Selam ver bana.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hasta arkadaşlar, bu da hasta. Enes de bayağı bir hasta. Böyle az ne değil.
Çok geldi ne?
Çok gelsin yani. Aralara sıkıştıralım da. Bunu geri kalan da poşete koyup yarın yerik onu da bak. Anladın mı?
Aynen. Ben yemem zaten.
Hı?
Yemem diyor.
Yemeğin ne?
2-3 yesem anca.
Enes oradan bir poşet ver bana. Elimi yıkamadım. Şurayı aç, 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 orayı aç. Aç oradan poşet var işte, aç, aç, aç. Ha? Getir onu, salın poşeti. Getir. Çık. Tamam, aç onu. Aç onu baba. Lazım bu buraya getir. Şuraya getir onu. Dolaba koyayım ben. Bak bu. Ağzını bük öyle, ağzını bük, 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 bük. Ha. Tamam, tut. Tut gayrı aç. Öyle bük la, bükülü dursun. Bük, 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 bük.
Hı.
Bük.
Oranın çorbasını sevdim ama.
Nereye?
Oranın.
Hastanede mi?
Eyvallah acayip çorbaymış.
Evet arkadaşlar, hastanede de sabahları her gün çorba veriliyor.
Aynen. Vallahi 2 tane mi 3 tane mi içtim.
Devlet tarafından. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar.
Aynen.
Tamam oğlum. Çek onu.
İyi de tatlıymış vallahi. Mercimek çorbası ne?
Hı?
Mercimek çorbası.
Mercimek çorbası. Enes. Buradan o siyah poşeti getir bana.
Vallahi bir sıra oluyor. De nereden nereye?
Siyah poşet mi getirin?
Bu siyah poşeti getir buraya diyorum. Şey, kırmızı poşeti. İşte getir. Getir. Aç. Evet. Bunu da yarın arkadaşlar. Bunu da yarın hazırlıyorum.
Ben vereyim.
Yok oğlum hadi.
Aynen şöyle hazırladı babam.
Ne?
Bir ateşte yakacak pişirecek.
Yarın hazır bu. Bunu alacağız. Sadece tut diyorlar. Bu yandan buradan da bitiyor arkadaşlar. Şunu da şu şekil getiriyoruz arkadaşlar. Şu şekil indirelim.
Aynen.
Şunu alalım biz, bu kapağı var ya, bu kapak.
Kararır vallahi babam sana karar.
Aman oldu mu benim
<laughs>
Orası şunu koy da biraz sonra şişirelim.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Yemeğimiz bitsin. Bittikten sonra çekimlerimizi yaparız inşallah.
İnşallah şöyle ateşin üstüne de koydu.
Onlar da top almaya gidiyorlar. Gamber'le Enes.
Rabi babam orada unutmuşlar.
Rabia Gül'ün orada Enes bir topu kalmış. Onlar da aslında gelsinler.
Babam bu şiş tatlı olur.
Oyalamayın, tamam mı oğlum?
Şi de iyi tatlı oluyordu la. Ava gidiyorduk orada acayip iyi oluyordu baba. Orada bir tatlı oluyor.
Burada da tatlı olur.
İyi hadi.
Selam arkadaşlar tekrar.
Evet arkadaşlar. Yeni Nevşehir'den geldim. Nevşehir'e gittim bugün. Diş provası mıymış neymiş? Prova yapmaya gittik işte, kalıp malıp taktılar abi dişime. Atlayacak siyah bak. Siyah var ya, şu erkek var ya çok çiğ ya. Bak bak bak. Görüyor musun bak bak. Acayip şey var ya. Vallahi gitmiş o siyah. Öteki güvercinin sineğin yumurtasından kaldırmış. Kendileri yatmış. Hayvanı deliğin yuvasından kaldırmış. Kalk ben yatacağım diyor.
Yumurtaları yok ya ondan.
Ondan sonra ben de onu şey attım. Sepet gibi bir yer var böyle kafes. Kafesin içine koydum. Ayağını mı kanatmış ne ettiyse orada da kendini vurmuş herhalde. Diyor bunlar uçuracağım. Diyor var ya bunlar çok şey diyor diyor.
Bunlar şey zamanında ya.
Adanalı var ya.
Yumurta zamanında olduğunda öyle yapıyorlar.
Olsun diyor bir uçurun bakalım gidecekler. Bakalım nereye gidecekler. Bir iki canlı yavrudan da yavru atım içine. Şu yeni getirdiğim var ya.
Evet.
Uğur'dan getirdiğim yavruyu da koyayım içine. Uçacak yavruları bırakıp geri kalanı son içeri kaldırın bakalım. Bak bak bak. Evet arkadaşlar işte bugün ben Nevşehir'e gittim. Dün beni aradılardı. Randevu varmış işte. Randevu değil de dişe ne yaptılar? Böyle bir aynı mum gibi bir şeyi ısıttılar. Kalıbın içine dizmişler. Ondan sonra ağzıma soktular böyle ıstırdılar, ıstırdım. Onu geri çıkarttılar. Ondan sonra geri düzelttiler, bir şeyler yaptılar. Zaten de geçici olarak dedi herhalde. Değil mi? Evet, geçici olarak. Şimdilik geçici olarak bir diş yaptıracağım. Ne diyorlar onda? Porselen mi diyorlar? Yok lan.
Protest mi?
Protez diş diyorlar. Onda bir ay boyunca provaya muravaya gideceksin. Bir dahaki çağırdıklarında provaya gideceklermişsin. Göstereceklermiş. İşte şöyle de böyle de. Ondan sonra yani yapıştıracaklar. Bilmiyorum yani. Gari dişim olacak arkadaşlar. Dişinden de bir video çekelim inşallah. Evet arkadaşlar bugün de Aksaray'a gitmedim. Çünkü telefondan konuşuyorum. Sabahtan beri görüntülü konuşuyorum. Merak çocuğu bebeği görüyorum. Çok şükür iyiler bugün. Ama dün gerçekten doktor bile demiş. Yani verilmiş sadakanız var. Gerçekten güzel iyi atlattım demiş Hümeyra'ya. Çünkü çok tehlikeliymiş çünkü olay. Böyle yani bas geç işi değilmişmiş gerçekten. Çok tehlikeliymişmiş. Hümeyra'nın Allah göstermesin hayatı tehlikesi bile varmışmış yani. Allah'tan kendini çabuk toparlamış Hümeyra. Doktor öyle demiş yani. Verilmiş sadakan var demiş. Vallahi çok güzel atlattım demiş. Allah'ın izniyle inşallah ya yarın ya bir güne geliyorlar arkadaşlar. Gelecekler. Şimdi telefon açtım. İlkay geldi oradaymış. Sağ olsun. Allah razı olsun. Buradan İlkay'ımı öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Rahmem'in ikisi gitmiş yine çay may götürmüşler. Gerçekten Allah razı olsun hepsinden. Hepsi tek tek gittiler.
Sağ olsunlar valla. Dün de bacımgil, Elmasgil, ondan sonra Havagil falan gitmişmiş. Biz tam vardık, onlar çıktı. Ondan sonra ben çıktım. Arkamdan işte Yusuf'un annesiyle ablası gelmişmiş oraya. Onlarla da denk gelemedik. Sağ olsunlar. Gelen gidenin şeysi yok. O telefon açan arkadaşlarımız, bu telefon açan takipçilerimiz var. Hepsinden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Kurban olduğum Allah ne muratları varsa versin. Gerçekten çok sevenimiz varmış. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Yine de dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Tam morlak atlatmadı daha Hümeyra şu anda yatıyor. Kan man veriyorlar şu anda. Sabah 3 ünite mi ne verdiler? Beyaz kan. Ondan sonra normal kan, bir daha kan verdiler. Şimdi akşam bir daha vereceklermiş. İşte toparlanmaya bakıyorlar arkadaşlar. Bebek iyi nevamız. Gerçekten iyi. Yani sağlığı saati yerinde onun. Onun hiçbir sıkıntısı yok. Yiyor, içiyor, yatıyor. Diyeceğim o arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyle olsun arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Dediğim gibi bütün takipçilerimizden Allah razı olsun. Bir de bugün şeye gittiğimde onu da anlatayım, öyle kapatayım arkadaşlar. Nevşehir'e gittim. Nevşehir'de diş şişesine girdim. Orada danışman ne bileyim neyi var işte. Oradan randevu alıyor işte. Kimliğini veriyor. Tam kimliğimi verirken orada bir tane abi varmış. Kemal dayı dedi. O da beni takip ediyormuş herhalde. Acayip bir hoş oldum. Adam beni nereden tanıyordum? Ben vallahi ben YouTube'u unutturdum. Ondan sonra dedi seni izliyor dedi. Buradan ona kucak dolusu selamlar sevgiler olsun. İsmini sormayı unuttum. Tanırsa bilmiyorum işte. Danışmanlıkta Nevşehir Diş Hastanesi'nde bir tane abimiz var. Buradan kucak dolusu selamlar sevgiler olsun kendisine. Oldu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah'ın bütün hastalarımıza, yaşlılarımıza, darda kalmış, zorda kalmışlarımıza Allah yardım eylesin. Hele ki yaşlılarımıza Allah yardım etsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun ablalarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.